Selam kankalar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klozete atılan saçma şeylere bakacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün klozete saçma sapan şeyler atan deli adamın videolarını izleyeceğiz. Yani bir insan neden tuvalete bir şeyler atıp sonra da üstüne sifon çeker bilmiyorum arkadaşlar. Ben hemen kulaklığımı takıp bu videolara tepki vermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar öyle saçma videolar izleyeceğiz ki eğer yemek yemediyseniz veya böyle mideniz zor durumdaysa bu videoyu izlemeyin arkadaşlar. Çünkü kusabilirsiniz, o derece kötü videolar. Hemen ilkinden başlamak istiyorum. Evet, ilkinde böyle e, şeker açacak arkadaşlar. Bonibon. Görüyorsunuz bir sürü bonimon, bonibon, bonibon, <laughs> bonibon, bir sürü bonibon. Evet, doldurdu. Görüyorsunuz. Bir klozet dolusu bonibon. Yani şu an artık bundan sonraki hayatımda bonibon yer miyim bilemiyorum arkadaşlar. Hala dolduruyor. Daha neyini dolduracaksın? Taştı zaten, taştı. Geri zekalı manyak. Ama arkadaki müzik iyi. <laughs> Evet, bakın bu şekilde dolduruyor arkadaşlar su varken. Zaten onların hepsi erir diye düşünüyorum. Hepsini dolduruyor. Böyle bir kova kocaman arkadaşlar. Bonibonların hepsini oraya attı. Devamı? Devamı tabii ki de gelecektir. Şimdi onları çalkalıyor. İnşallah o tuvalet temizdir. Abi deli misin? Gelmişin otuz beş yaşına. Gelmişin otuz beş yaşına. Yemin ediyorum. Bak hepsinin rengi çıktı arkadaşlar. Böyle saçma sapan çok kötü bir şey benziyor şu an. Çok kötü ya. Gerçekten hani neden? Neden dedirtiyor? Sadece neden dedirtiyor? Hani daha önce cringe TikTok videoları falan izledik bu kanalda. O videolardan daha kötü videolar. Gerçekten net söylüyorum. Samimi söylüyorum. Vazgeç, manyak olursun. Arkadaşlar videonun devamında bir şey yapmıyor. Sonra bir de şey çekiyor böyle. <laughs> Onu temizliyor bir de manyak. Bak. Vakumluyor böyle. Neydi bunun adı? Unuttum adını. Vakum değil de başka bir şeydi. Evet, temizliyor şu an. Şimdi o bonibonların hepsi tek tek gidecek yani oradan. Arkadaki müzik, evet. Şimdi hepsi gidecek galiba. Evet. Son hali. Görüyorsunuz. <laughs> Arkada Y müziğini koymuş. Yani arkadaşlar siz ne düşündünüz bunlarla ilgili bilmiyorum. Yorumlara yazın. Gerçekten benim düşüncelerim çünkü bu adamın geri zekalı olduğu yönünde. Bakalım siz ne düşünüyor musunuz? Bunları merak ediyorum. Hemen diğerine geçelim. Diğerinde de fast food atacak. Ee, nimetleri böyle bir şeye alet etmesi çok kötü. Abi. Ulan günah lan günah. İmansız adam. Ve video kırk altı milyon izlenmiş arkadaşlar. Şimdi gördüm onu. Niye izleniyor? Amaç ne? Bu arada patatesler direkt geçti yani hiç zorlamadı tuvaleti. Nasıl bir kanalizasyon borusu varsa evde özel yaptırmıştır. Bu öyle bir deli çünkü.
Burada da bir hamburger arkadaşlar. Olsa da yesek diyeceğimiz cinsten ama artık büyük ihtimalle hamburger yiyemeyeceğim. Ya geri zekalı. Midem bulanıyor. Şu an yemin ediyorum çok kötüyüm ya. Ay gitmiyor, kaldı. Ya sen nasıl bir geri zekalısın ya. Aptal herif ya. Gerçekten arkadaşlar. Of. Yani bilmiyorum. Hani gerçekten amacının ne olduğunu çözemedim. Burada da nugget. Evet. Onlu nugget koyacak. Amaç ne? Şu an onu sorguluyorum yani. Hani bunları niye yapmış? Bak bunu paketiyle attı. Yani paketiyle olmaz kanka ya. Tek tek atman lazım. Evet, çıkardı. Bence bunlar direkt gider diye düşünüyorum. Dayı ne yapıyorsun? Dayı doldu orası. Arkada böyle garip garip müzikler koymuş. Yani bu adam bence ak- akli dengesiyle problemler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kaç abonesi var bunun ya? üç milyon altı yüz doksan bin abone mi? üç milyon altı yüz doksan bin abonesi var. Abi niye abone oluyorsunuz bu adama? Bu neymiş? Bu ne lan? Türkiye'de yok galiba bu ya. Ne bu? Anlamadım ne olduğunu arkadaşlar. Evet, öyle bazlama gibi bir şey. <laughs> Ekmek gibi bir şey atıyor. Of çok kötü ya. Yemin ediyorum çok kötü. Ya bu sadece bizim dinimizde olan bir durum değil arkadaşlar. Bence tüm dinlerde hani yani tuvalete atılmaz abi böyle nimetler ya. Gerçekten. Beyinsiz, geri zekalı, pislik adam ya. Zaten seksen üç bin like ve kırk sekiz bin dislike almış. Yani niye like atar bir insan bilmiyorum ama dislike atanların ellerine sağlık. Ben de dislike atmak istiyorum. Hemen dislike'ı yapıştırdım. Evet, bu da geçti. Devamında ne var? Bu ne abi? Dürüm galiba bu değil mi? <laughs> Dürüm gibi bir şey yani. Galiba dürüm, evet. Gal- evet, lavaş dürüm arkadaşlar. Arkada saçma sapan müzikli efektleri koymuş. Bunu da attı, evet. Beyinsiz. Gerçekten salak. Yani aslında böyle video çekmeyecektim arkadaşlar. Bunun yaptıklarını sizlere göstermek istemeyecektim. Sonra buna bir tepki vereyim yani. Hani siz de görün istedim böyle saçmalıkları. Ulan tuvalet zorlandı artık. Yeter diyor, yeter diyor. Tuvalet zorlandı. O noktaya geldik. Onu da atacak. Ya zaten birini atmışsın. Hani diğerini atsan ne olacak yani? Aynı şey olmayacak. Gidecek. Ya amacı yok yani videoların. Ulan eline kamerayı almış. Böyle nimetleri, saçma sapan objeleri atıyor adam. İzleniyor, parasını kazanıyor. Çok garip dünya. Gerçekten. Dünyada çok garip içerikler var. YouTube nereye gidiyor bilemiyorum. Devamında da arkadaşlar burada da Coca-Cola, Fanta, balonlar, plastik balonlar bir sürü şey atacak. Bunu da izleyelim. Evet, balonların hepsini durdur. Bak bu biraz hoş duruyor. Bak bu bir tek bir tık hoş duruyor yani.
Ama yiyecek atmak ne ya? Evet, kolayı öyle atmasan mı sanki ya? Ama döksen ne bileyim daha iyi olur sanki. Evet. Oo, Mentos mu atıyor içine? Aa, uuu, nasıl taşıyor? Abi. Bunu galiba tuvalet temizlemek için yapıyor herhalde. <laughs> Ay çok şey değil mi ya, hoş değil mi? Bunlar satılıyor böyle. Evet, burada toplar. Manyak ya. Kinder sürpriz yumurtalardan da attı abi. Evet, Sprite döküyor şu an. Amaç ne? Yemin ediyorum psikoloji bozan videolar arkadaşlar. Denemeyin, yapmayın, izlemeyin hatta. Bu videoyu izleyin bırakın. Ben de öyle yapacağım çünkü bir daha izlemem yani bunları. Snickers attı. Evet, burada balon attı. Su balonları. Bir sürü su balonu atıyor. Sonra sifonu da çekmeyi ihmal etmiyor tabii arkadaşlar. Bakın. Oha, gitti. Hiç beklemiyordum onların gideceğini. Bunlar gitmez bence. Oo. Tuvalet bayağı güçlü bir tuvalet yani. Bizim tuvaletlerde yap yapmayız zaten biz ama yani yapsan gitmez bence. Bu gitmedi. Onda bir sorun var. O gitmek istemiyor. Gitti o da, evet. Onu da gönderdi. Oo, oh dayım, ne yapıyorsun sen dayım? Yani videolara boş boş bakıyorum. Bilmiyorum niye böyle bir şey yaptığını sorguluyorum. Ya ulan yemin ediyorum bu hani klozeti temizleyen insanlar diyecek yani hani kim yaptı bunu, hangi geri zekalı yaptı gibi demişlerdir bence kesinlikle. Aa, gitmedi lan onlar, geri geldi. Tuvalet artık zorlanmaya başladı çünkü, evet. Yeniden şey yapıyor. Aa, geri geliyor. Artık hani o derece doldu ki hala atmaya devam ediyor bir de. Hala atıyor. Manyak adam. Salak adam. Manyak. Evet, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bu videolar hakkında nasıl tepki vereceğimi gerçekten bilmiyorum. Çok saçma videolar izledik. Hani neden izlediğimi sorguladım. Neyse, videomuzu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu an ekranda çıkan videoları tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Benim biraz kendime vakit ayırmam lazım. Gerçekten bu videolardan sonra biraz psikolojim bozuldu. Biraz kendimle baş başa kalmam lazım diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Böyle şeyleri kafanıza takmayın arkadaşlar. Yeni videomuzda yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.